Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yaptığımız Legends of Minecraft serisini yaklaşık 4-3 gündür oynuyoruz. Kasıldık, ben burada yattım. Nether'a gittim ben. Asya o sırada bir telefonda bir sorun.
Evet, telefonum şarj olmuyordu.
Fazla açıklamana gerek yok.
Şimdi ben bir şarkı açacağım.
Arkadaşlar şimdi siz bunu hile mi yaptı? Hileyle mi yaptınız? Hayır.
Tabi şarkı açıyorum.
Tamam. Asya biraz sesini kıs.
Yanlışlıkla şarkı.
Biraz sesini kıs.
Ama YouTube'da.
Oyunun sesini kıstım beyler. Şimdi evi size tanıtayım. Bunu ben yaptım. Çok beğendim hatta evi de. Size dışarısını göstereyim. Böyle tipimi tam alamayabilirsiniz. Şöyle şöyle dış yapısını sahip gösteriyorum. Ben çok beğendim. Şimdi çatısını göstereyim size böyle. Elim hep şeyin önüne geliyor. Bir dakika. Şöyle.
Sen giriyorum bölüme.
Bir dakika kanka.
MCP'den mi girdin?
Hayır. Asya gelirken böyle oyundan atıyor. 14.1 bak olabilir. Ben arkadaşlara bir tanıtayım. Şurası çatı. Çatıya şey çekmedim beyler. Şurasını çekmedim. Böyle daha şık olurdu. Şuraya ok falan koydum. Şöyle alalım.
Hey.
Ama alamıyoruz.
Hadi geliyor.
Chest'leri düzenledim. Bekle haberi.
Arkadaşlar bu arada şarkı açıyoruz.
Arada sessiz oluyor falan.
Aynen. Canınız sıkılmaz, hem şarkıları dinleyiz. Güzeller.
Yani bir şey diyecek bir şey bulamıyoruz. Aziz sen de artık gel. Gelebilirsin. İşte arkadaşlar oyunda böyle bir şey oluyor. Bunun nedenini açıklayana nereye vereceğim? Büyük ihtimal bölüm kasıyor beyler. Çünkü niye derseniz az önce başka bir bölümden yaptık. Neyse ki arkadaşlar Asya'nın da bir bölüm var. Ondan gelelim. 2 dakika bekletiyoruz sizi beyler.
Giriyorum. Gel bakalım. Beceriyor herkes ya.
Beyler denedik. Yine olmadı.
Ben senin
13.1'de hiç olmuyordu beyler.
kurduğun bölüme girsene.
Biz oyundan şüpheleniyoruz.
Yeni bölüm kuralım, ona girelim.
Evet, biz oyundan şüpheleniyoruz. Yani ben kendi adımdan oyundan şüpheleniyorum.
Uyuyorum, sıkıldım.
Yeni bölüm kuruyorum. Adı İzleyiciler
Yeni şarkı niye başlamadı?
şok oldu. Şok oldu.
Aa, Emrah Karakoyun.
Büyük ihtimal ben birazdan giderim.
Nereye?
Evet.
Tamam.
Evet, bu yüzden.
O telefonu almayacaksın.
Tamam.
Yeter lan.
Sana ne lan?
Amına kodum. 7/24 elinde.
Yo.
Bu ne lan? Amına kodum.